Ertuğrul Bey ilk günden beri alıştık kendisine. İçten, samimi ve durumu net anlatan bir isim Sayın Başkan.
Çok. Çok. Öz eleştirisini de yapıyor.
Abi böyle yapacaksın.
Yarışacağız. Ekonomi de önemli diyor.
Böyle yapacaksın.
Durumu anlat.
Hayal satmayacaksın. Biz uçacağız, kaçacağız falan filan demeyeceksin. Diyeceksin ki bizim ekonomimiz çok kötü. Geçen sene biz çok yanlış transferler yaptık. Yaptığımız transferlerin neredeyse %90'ı patlak çıktı. Ve biz bunları gönderirken bile para ödedik. Bunları söyleyeceksin. Geçen burada örneğini verdim. Bartra'yı nereden aldın? Real Betis'ten aldın. Değil mi? Bir sürü para verdin aldın. Sonra para verip bu sene bonservis verip aldın. Bu sene üstüne para verip Real Betis tekrar geri gönderdin. Şimdi bu nasıl transfer ya? Olacak iş mi arkadaşlar? Bunlar olmaz. Bunları sadece Trabzonspor özelinde söylemiyorum. Bunu bütün kulüplerimizde bu sıkıntılar var. Onun için bizim çok ince eleyip sık dokumamız lazım. Sanki böyle son transferi yapıyormuşçasına yapacaksın transferini.
Ve hocaya, çok hocaya da bırakmayacaksın değil mi?
Son paranla yapıyormuş gibi yapacaksın. O yüzden geçen hafta içi şeye gittik. Pendik Spor'un tesislerine gittik. Osman Hoca ile falan oturduk, bayağı muhabbet var.
Hı hı. Kahvaltı vardı. Ben gelemedim.
Sen gelemedin ha, söylediler hocam. KM oturduk, sohbet ettik biraz. Oradan sonra çıkınca bir dostlarla beraber Trabzonspor Store'a gittik hocam.
Hı. Çok
Adam elinde şey sinek avlıyor. Şimdi adam Trabzonlu gelip kimin formasını alacak abi? Bana birisi anlatsın. Kimin formasını alacak? Bir umutsuzluk var şu anda şeyde. Trabzonspor taraftarında. Ha, hazırlık maçlarını falan asla ben şey yapmam.
ölçü alma.
Ölçü almam. Bu arada hazırlık maçlarında kötü olan da ligde iyi olur ha, bunu unutmayın. Bak bunu bir kenara yazın.
Öyledir.
Bu delimi yaz bir kenara sen. Hazırlık maçlarında kötü olan ligde iyi olur. Öyle bakarsın, aa dersin bak iyi oynamıyor falan. Tabanca gibi girerler. İyi çalışıyor anlamına gelir takım. Kampta demek ki pestilini çıkartıyor bunların hoca. İyi antrenman yaptırıyor anlamına gelir bu. Onun için onlara çok bakmayın. Tabii iki tane yeni transfer. Bir tanesi sezonu kapattı neredeyse.
Çok kötü oldu o ya.
Büyük ihtimalle dondururlar. Bir tane çocuğun burnu kırıldı. Hadi o biraz daha erken döner gibi. Fakat transfere ihtiyacı var Trabzonspor'un.
Benkovic.
Bu arada da başkanın söylediği gibi ekonominin de yönetilmesine ihtiyacı var. Gerçekten çok büyük borç var. Şimdi sen Fener, Beşiktaş, Galatasaray öyle ya da böyle satış da yaptılar. Özellikle Fenerbahçe inanılmaz bir satış yaptı.
Yap.
50 milyon euroya yakın satış yaptı. Daha da üstü gelecek, devam ediyor yani. Galatasaray işte beklentileri var. Zaniolo sadece 30 milyon euro olduğu söyleniyor mesela. Kasasına da para sokuyorlar bu takımlar. Sen kasana para da sokamadın. Hala şu anda hala transfer yapmak zorundasın. Sattığın oyuncuları gönderirken de para veriyorsun. Bu esasında geçen sene yönetimin ne kadar büyük yanlışlıklar yaptığını ya da şöyle de söyleyeyim, Abdullah Hoca'nın tercihlerinin, oyuncu tercihlerinin ne kadar yanlış olduğunu da gösteriyor bize.
Kesinlikle.
Şimdi sadece yönetime de yüklenmeyelim.
Tabii.
Hoca da buradan payını alacak kardeşim. Öyle bir dünya yok. Sen demişsin ki şunu bana al, şunu bana al, şunu al. Adamlar gitmişler, seni istekler alıp getirmişler. Yanlış adamları aldırmışsın hocam yani.
Seni seviyoruz. O başka mesele ama benim biliyorsun dilimin kemiği yok.
Tabii.
O da herkes nasibini veririm.
Abdullah Hoca da iyi olsun istemiş.
Herkesin nasibini veririz ama olmadı.
Olmadı.
Olmadı kardeşim. Şimdi yeniden toparlanan bir takım ve Trabzonspor'un en önemli ihtiyacı Trabzonspor şakır şakır böyle hani Gabar'dan petrol çıkıyor şu anda. Trabzon'dan da futbolcu kaynıyor. Gidip bakarsan Trabzon'da bulamama ihtimali yok. Bir de Trabzon sadece Trabzon değil. Karadeniz çok geniş bir coğrafya. Ta Sakarya'ya kadar dayanıyor.
Tercih edilir.
Bak daha Sakarya'ya kadar dayanıyor. Böyle bir esasında şey var. Ürün gamı var elinde.
Emre ben biliyorsun çok hani alt liglerde hem oynadım hem hocalık yaptım, yani Anadolu'nun her yerine gittik.
Bulursan alırsan.
Bak inanın iddia ediyorum her takımda minimum 1, 3, 5, 6 tane Trabzonlu görürsün.
İlla bir 61 görürsün yani.
Yani sadece Süper Lig demiyorum sana. Dediğin gibi illa bir 61, bir de kavgası ne derler, sen giyeceğim ben giyeceğim 61 diye. İnanılmaz bir Türkiye'ye yayılmış Trabzon menşeli oyuncular vardır.
Onun için başkanın şu söylemi hoşuma gitti. Hem yarışmak zorundayız dedi. Hem dedi ekonomimizi toparlamak zorundayız. Bu çok doğru. Bunu taraftara anlattığın zaman taraftar da taş değil kardeşim anlar. Trabzonspor geçen sene şampiyon oldu. Değil mi? Her sene de şampiyon olacak hali yok. Bence bu seneyi Trabzonspor biraz böyle şampiyonluk yarışının içerisinde tabii ki olsun. O bizim rengimiz Trabzonspor. Önemli bir şey.
Kesinlikle her zaman
Ama öncelikli şeyinin, hedefinin ekonomisini toparlamak olmalı.
Neyle kurtarırsın bunu taraftarı? Trabzon taraftarı sen de söyledin, ne dedin? İşte hepimiz konuşuyoruz. Futbolu bilen, seven. İddia ediyorum Trabzon taraftarına mücadele kapasitesi yüksek, tempolu, sahanın içinde elinden geleni yaptığının hissiyatını taraftara geçirdiğin anda neticeleri Trabzon taraftarı ikinci plana bırakabilir. Yeter ki sahada uğraştığını, emeğini verdiğini görsün ki hocayla birlikte sanki böyle bir takım yaratılacakmış gibi geliyor.
uğraştığını, mücadele ettiğini.
Yenseniz de Trabzonspor'u çok zorlanacaksınız. Trabzonspor herkesten puan, 3 puan, 1 puan alma oyununu vaat eden bir takım haline gelirse ben Trabzon taraftarının desteğinin azalmayacağını düşünüyorum.
Akşam saatlerindeki açıklamada da tribüne bir seyirci beklentisi oldu Sayın Başkan'ın.
Mutlaka.
Ligin ilk maçı Trabzon'da bir sezon öncenin şampiyonu, kıymetli bir takım Antalyaspor rakibi ve lig başlıyor.
Mutlaka. Evet.
Büyük olasılıkla dolar diye düşünüyorum.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Ligin ilk maçı.
Güzel bir başlangıç olursa tabii ikinci hafta İstanbul'da Trabzon ki burada İstanbul'da mutlaka kendisine ayrılan yeri tıklım tıklım doldurur Trabzon taraftarı.
Trabzon daha serin. Oraya iddialı gelmek için dolar.
Bu nedenle başlangıçlar da önemlidir İbrahim sezona. İyi bir başlangıç. Yalnız başkanın söylemlerinde bizim burada Erbatur'la beraber yaptığı programla bugünkü söylemler arasında Emre şöyle bir farklı hissiyata kapıldım. O programda yani bir hafta 10 gün oldu olmadı o programı yapalı geçen hafta.
Geçen hafta.
Daha transferler konusunda itidalli, daha hani eldekilerle gitme veya çok düşük maliyetli oyuncular. Ama bugün bakıyorum ve senin söyleminden yola çıkarak bakıyorum. Biraz daha transfer vaat eden taraftara bir sanki açıklama sezdim.
Bir heyecan
O
Alması lazım.
transferi.
da bir sponsorların belki ciddi bir sponsor geleceği söyleniyor.
Bir iki oyuncu alması lazım.
Umarım ve dilerim ki öyle olur. O zaman tabii ki bambaşka bir yerlere gidebilir iş.
Trabzonspor'dan Jordan Siebatcheu hamlesi. Süper Lig devlerinden Trabzonspor'da transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bordo Mavililerin son olarak Union Berlin'in ABD'li forveti Jordan Siebatcheu ile ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'da transferde flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bordo Mavililerin son olarak Union Berlin'in 27 yaşındaki ABD'li forveti Jordan Siebatcheu ile yakından ilgilendiği, hatta futbolcu için transfer teklifinde bulunduğu öğrenildi. Bild gazetesinde yer alan habere göre 27 yaşındaki 1 metre 91 santimlik dev ABD'li forvetle İngiltere'den de ilgilenen takımlar da var. Jorge Mendes'in menajerliğini yaptığı Jordan, sezon başında 6 milyon euroya İsviçre'nin Young Boys takımından transfer edildi. Galatasaray'la anılan Datro Fofana'nın Chelsea'den kiralanmasından sonra Jordan'a Union Berlin diğer forveti Sheraldo Becker'le beraber takım arıyordu. Jordan Siebatcheu'nun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro olarak gözüküyor. Jordan Siebatcheu geçtiğimiz sezon Union Berlin forması ile 42 maça çıkarken takımına 5 gol ve 3 asist katkısı vermişti. Trabzonspor'da Masouras pazarlığı. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, Olympiakos'tan Georgios Masouras'ta sıcak saatler yaşıyor. Yunan ekibi, bir yıl sözleşmesi kalan Georgios Masouras'a 3,5 milyon euro istedi. Fırtına bu rakamı düşürmek istiyor. Bordo Mavililer, bir süredir peşinde olduğu Yunan oyuncu için son olarak 1,5 milyon euro önerdi. Olympiakos ise 29 yaşındaki Masouras için 3,5 milyon euro talep ettiğini iletti. Bir yıl sözleşmesi kalan kanat oyuncusu için pazarlıklar sıklaştı. Bordo Mavili yönetim, pazarlık masasında bu rakamı aşağı çekerek oyuncunun transferini bitirmek için yoğun mesai harcıyor. Her iki kanatta da oynayabilen Masouras da Trabzonspor'un ilgisine sıcak bakıyor. Yunanistan milli takımından arkadaşları Bakasetas ile Kourbelis'te görüşen yıldız oyuncunun, Olympiakos'tan kolaylık talep edeceği ifade ediliyor. Daha önce Panionios forması giyen Masouras, 2019 yılında 400 bin euro karşılığında Olympiakos'a imza attı. Çıktığı 210 karşılaşmada 47 kez fileleri havalandıran 29 yaşındaki oyuncu, 25'te asist yaptı. Masouras, Yunanistan milli takımında 33 maçta forma giyerken 6 gol ve 3 asistle oynadı.
Trabzonspor'a Fransız yıldız oyuncu. Geçen sezonu Milan'da tamamladı. Orta saha arayışlarını sürdüren Trabzonspor'a son olarak Milan forması giyen Fransız oyuncu Tiémoué Bakayoko önerildi. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'a sürpriz bir transfer önerisi geldi. Orta sahada transfer arayışını sürdüren Bordo Mavililere sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Kiralık olarak gittiği Milan'da forma giyen Tiémoué Bakayoko, sözleşmesinin bitmesinin ardından serbest kalmıştı. Kendisine uygun bir kulüp arayan Bakayoko'nun menajerler tarafından Trabzonspor'a önerildiği öne sürüldü. 28 yaşındaki orta saha oyuncusunun, maddi şartları ikinci plana attığı ve düzenli olarak oynayabileceği bir takımda kariyerine devam etmek istediği bildirildi. Geçen sezon Serie A takımlarından Milan'da forma giyen 1 metre 90 santimlik orta saha Bakayoko geride bıraktığımız sezon Milan formasıyla sadece 3 karşılaşmada forma giyebilmişti. Bu sezon sürekli forma giymek isteyen Bakayoko menajerler tarafından Türkiye dahil birçok kulübe önerildi. Tiémoué Bakayoko kimdir? Tiémoué Bakayoko, 17 Ağustos 1994 tarihinde Paris'te doğmuştur. 1 metre 90 santim boyunda olan Bakayoko, orta sahada oynamaktadır. Fransa milli takımında bir kez forma giymiştir. Milan'da oynamakta olan Bakayoko'nun sözleşmesi 30 Haziran 2023 tarihinde sona erecektir. Futbola Rennes altyapısında başlayan Bakayoko, Monaco, Chelsea, Milan ve Napoli gibi takımlarda da forma giymiştir. Trabzonspor'da hedef yeniden Tochi Chukwuani. Savunma müjdesi Tochi Chukwuani ile görüşmelere bir kez daha başlayan Bordo Mavililer, Danimarkalı orta sahayı bitirmeye kararlı. Trabzonsporlu yetkililer transfere son noktayı koymak için bu kez daha kararlı şekilde hareket ediyor. Orta saha arayışlarını sürdüren Trabzonspor, bir süre önce transferinde çıkan anlaşmazlık nedeni ile görüşmelerini beklemeye aldığı Tochi Chukwuani için temaslara yeniden başladı. 20 yaşındaki Danimarkalı oyuncu ve kulübü Lyngby ile görüşme masasına oturan Bordo Mavili yetkililer transfere son noktayı koymak için bu kez daha kararlı şekilde hareket ediyor. Pazarlıkların sürdüğü transferde Trabzonspor 800 bin euroya kadar çıkmış durumda. Bjelica'nın devreye girdiği Chukwuani'de imzaların atılmasına kesin gözle bakılıyor. Anlaşmanın sağlanması durumunda 20 yaşındaki orta saha İstanbul'da detaylı bir sağlık kontrolünden geçirilecek. Geçmiş dönemde yaşadığı sağlık sorunuyla alakalı bir durumun olup olmadığına tekrar bakılacak. Trabzonspor'a savunma müjdesi. Stoperde eksikleri olan Fırtına'da sakatlığı geçen Hüseyin koşulara başladı. Benkovic ve Denswil ise bu hafta dönüyor. Trabzonspor'un 1461 Trabzon ile oynadığı hazırlık maçında 4 stoperi Denswil, Benkovic, Fernandez ve Hüseyin Türkmen'in yokluğunda Arif'i oynatan teknik direktör Nenad Bjelica, Antalyaspor maçı öncesi güzel haberler bekliyor. Sakatlığı olan Denswil ile Benkovic'in bu hafta takıma katılması beklenirken, Hüseyin Türkmen dün itibariyle düz koşulara başladı. Bjelica'nın elinin rahatlayacağı Fırtına'da Fernandez'in dönüşü ise biraz daha süre alacak.
Trabzonspor'dan dev sponsorluk anlaşması. Trabzonspor, kulüp tarihinin en büyük sponsorluk anlaşmasına imza attı. Bordo Mavililer, 5 yıllık kontratla toplam 1 milyar 500 milyon TL kazanacak. Trabzonspor'un bir yıldır boşta bulunan isim sponsorluğunda uzun süren çalışmalarda sona gelindi. Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan ile sponsor firma arasında 5 yıllık anlaşmaya imza atıldığı öğrenildi. Söz konusu anlaşma önümüzdeki hafta lansmanda duyurulacak ve Bordo Mavili Kulübün kasasına bu anlaşmayla 1 milyar 500 milyon TL girecek. Sponsorluk konusunda Başkan Doğan'dan uzun süredir sonuç bekleyen taraftarlar, stadın yeni isminin açıklanmasını heyecan ve merakla bekliyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait Şenol Güneş Spor Kompleksi içerisindeki Akyazı Stadyumu, 3 yıl süren inşaat sürecinin ardından 18 Aralık 2016 tarihinde tamamlanarak görkemli şekilde açılmıştı. Trabzonspor'a kiralama yoluyla tahsis edilen 40.872 kişi kapasiteli stadyumun ilk isim sponsoru, o dönemde başkanlık görevinde bulunan Muharrem Usta'nın şirketleri olmuştu. Usta'nın şirketleriyle 2017 yılının Ağustos ayında yapılan 5 yıl süreli anlaşmayla KDV dahil 29 milyon 500 bin euro gelir elde edilmişti. Bordo Mavili takımın şampiyon olduğu 2022 yılı sezon sonunda süresi dolmasından bu yana stat isim sponsoru boşta bulunuyordu. Önceki Başkan Ahmet Ağaoğlu döneminde yürütülen isim sponsorluğu için görüşmeler sürerken Ağaoğlu istifa ederek kulüpte olağanüstü kongreye gidilmişti. Dönemin as başkanı Ertuğrul Doğan'ın aday olarak başkan seçilmesi sonrasında süreci, yeni başkan Doğan devralmıştı. Olağanüstü kongrede stada sponsor bulunacağı vaadinde bulunan Doğan geçtiğimiz haftalarda sponsorluk konusunun gecikmesi hakkında, döviz kurunun hızlı yükselişi ve ödenecek kur bazında görüşmelerin sürdüğünü söylemişti. Trabzonspor tarihinin en yüksek meblağlı sponsorluk anlaşmasında, vergiler düşüldüğünde rakamların güncel döviz kuruyla 47 milyon euroyu bulacağı tahmin ediliyor. Bordo Mavili Kulübün söz konusu kontratla her yıl kasasına 9 milyon eurodan fazla para girmesi bekleniyor.